Herkese merhaba arkadaşlar. Teknolojik kanalından döndüm ve geldim. Şimdi tabletimizin açılmasını bekliyoruz ve bunda biraz oyun oynayacağız. Atom Gamer kanalının olduğu için. Tabii oyun oynayacağız. Başka ne yapacağız? Hemen açılması bekliyorum. Zaten son yüklemede şu an. Zaten oradan da fark edersiniz. Güncellemiştim en son. O videoyu da izleyebilirsiniz. Öyle biraz bekleyelim. Benim de elim şeyim gözüküyor kameranın. Allah. Tutamadım. Şöyle. Zaten doluyor. Az biraz daha, az biraz daha. Beklettiğim için özür dilerim. İsterseniz burayı kapatayım. Evet arkadaşlar, tabletimiz açıldı. Ne bu? Ding. Ding. Özel şey. Tamamdır. Bitti. Tabii hoş geldim. Hoş gelmeyecek halim yok ki. Allah Allah. iOS 9.1'e güncelledi. Umarım sorunları çözmüştür. Tabletim sıfırlandığı için biraz sorun oldu oyunlarda falan. Oyunlarımız gitti. İlk başlayacağımız bir oyun hemen. İnjustice. Açayım. Şöyle tableti döndüreyim. Şöyle biraz. Ne diyor? Canlar istiyor. Tamam, sorun değil. Tamam. Ben şöyle kendime ayarlayayım bir oyun için. Sesini açalım oyunu. Biraz aksiyonlu bir oyun olduğu için. Sesini mi kısıyorum lan ben bunu? Tamamdır, full. Hadi oyunumuza başlayalım. Ya ben ne yaksın Game Center hop. Tamamdır. Allah. Bekle de bekle mübarek. Bu ne gözünü seveyim. Heh, tamamdır, oyunumuz başladı. Ya tamam. Oo, Survivor mod. Yok olmamış. Ya ne ayak abi ya. Tamam. Beceremedik. Vur vur vur. Ne beceriksiz çıktım ben de bu oyunda.
Ben şuraya geçeyim geleyim ya Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Burayı çekin, burayı çekin. Biraz geçtim ama aksiyonu yapıyoruz şu an. Uf. Ödümün tarafına sok. Yani hala öğreticiyim. Öğretici bitti, ne güzel. Bir XP ne güzel seviyorum abi. Tamam tamam. Bunun sabını bozmayın. Maca devam. Şöyle ayarlayayım. Hem şey içinde biraz bir çözüm buldum şöyle. Koydum, artık elimde tutmuyorum. İki elimde boş. Şöyle başlayalım. Faik. Dipsiz.
Begin.
Tamam kardeşim, tamam. Hoppa. Kızın asabını bozmayacaksın dostum. Bak beni sinir etme. Çaktır. Of yapma. Uf. Ben onu sana vuracaktım. Ne ayaksın oğlum? Ay herif ağzımıza tükürdü. Abi biz mi yapamıyoruz? Bu mu yapamıyor? Herif mi çok mu güçlü? Be kadın. Allah. Ketledi bizi Catwoman. Bizim tek adamımızı aldığımız yüzümüzü kırdı mübarek. Ne çıktı lan bunlar? Yenemezsek videoyu bitiririm bak. Bu kadar iddialıyım. Yeneceğim oğlum, yeneceğim, ne ayaksın. Oğlum yeneceğim lan hepinizi. Yeneceğim oğlum. Oğlum yenerim bak hepinizi böyle. Yenerim oğlum. Çat. Kapak olsun. Aa öldük. Bitirsem mi acaba? Evet. Bitireyim mi? Ne dersiniz? Kaybettik, bitireyim yani. Söz ağızdan bir kere çıkar. Hadi görüşürüz, bay bay.